Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S İpek Makarons T V'ye. Ben L P S İpek Makarons T V'den Hera. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Oo, aldıklarımın şeylerini açıyoruz. Bakalım ne açacağız. Hemen bir tane e, bir tane şey alayım. Şuraya koyayım İpek, sen yaparsın. Tamam. Şöyle atlı. Ben bunu çok beğendim. Ondan sonra şu çok güzel. Ben bunu acayip beğendim. Çok güzel. Şimdi bunu açacağız. Hı. O gitti şimdi. Fiş çıktı. Şimdi bence ilk önce bunu açalım. Hatta sizin için bir tane çıkartayım. Çok güzel, şeffaf ama olsun. Beğendim yani, güzel şöyle. Bunu da açalım. Şimdi bunu açacağız. Bu çok güzel. Bu sulu. Sulu sticker aldım. Şimdi bunu açalım. Ben buradan şunu, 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 bir de şu secret çıksın. Acayip istiyorum. Açıyorum. Bir daha yapacağım. Kapansana bebiş. Güzel patlamadı çünkü ben şimdi biraz kötü yapmışım da o yüzden çok güzel patlamadı. Bir daha yapıyorum. Heh, güzel patladı. Böyle.
Burada durdurup bakabilirsiniz. Durun bakın. Evet. Açtım. İlk siz görün. Biraz daha sallayayım. Düştü arkadaşlar. Ben şu an bakmıyorum. Gözlerimi de kapattım hatta. Neredesiniz? Heh, buradasınız, göstereyim. Açayım mı? <gasps> Çok tatlış. Ben tabletime şöyle takacağım. Güzel oldu. Bunun kafaları da çıkıyor bu arada böyle. Evet. Şimdi bunu takayım. Telefonuma mı taksam bilmiyorum. Yapıştırdım. Çok güzel oldu. Ay. Arkadaşlar çok açtık. O yüzden biraz yoruldum. Ayağım. <laughs> Dıvır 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 dıvır. Görüşürüz arkadaşlar.